Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak için abone ol kısmına basarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Bugün sizlere bu modelin anlatımını yapacağım. Tek sırada tamamlanan bir model. Alt tığ battısını üç zincir ile yaptım. En küçük boy inci kullandım. Modelimize başlayalım. Başlama yerinde de aynısını yapacağız hanımlar, burada yapacağımızın. İpimizi tığ battısına sabitledikten sonra tığımızın üstünü bir kez doluyoruz. Yandaki tığ battısına batıp önce bir, sonra iki, iki olarak çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tığımızın üstünü bir, iki, üç kez doluyoruz. Yaptığımız yuvanın içinden batıp önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çıkıyoruz. bir, iki, üç kere doladım. Yaptığımız yuvanın içinden battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çıktım hanımlar. üç oldu. bir, iki, üç kere doladım. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç kere doladım. Yuvamızın içine batıp önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çıktım. beş oldu hanımlar. Sonuncuyu yapıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çıktım. Burada altı tane ilmeğimiz var. Bunların hepsini topluyorum hanımlar. Bir tane zincir çektim. Bir tane incimizden alıyoruz.
İncimizi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. İlmeğimizin içine sabitledim hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. İlmeğimize sabitledim hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Bu şekilde altı tane yapacağız hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. İlmeğimize batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. beş oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Sonuncuyu da yaptım hanımlar. Burada buraya hanımlar bir zincir çektiğimiz yere ipimizi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Dördüncü tığ battısına sabitliyorum hanımlar. Bu şekilde modelimizin bir tanesini yaptık.
Tığımın üstünü bir kez doladım. Yandaki tığ battısına batıp önce bir, sonra iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tığımın üstünü bir, iki, üç kez doladım. Yuvamızın içine batıp önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç kere doladım. Yuvamızın içinden önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç kere doladım. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç doladım. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çıktım. beş ilmek oldu. Sonuncuyu yapıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çıktım hanımlar. Toplamda altı tane ilmek olduktan sonra bunların hepsini topladım hanımlar. Bir tane zincir çektim. Bir tane incimden alıyorum. İncimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Buraya ilmeğimizin içine tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir ilmeğimize tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir.
üç oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir aynı yere tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir beş oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir ilmeğimize tutturdum. Toplamda altı tane yaptık hanımlar. Buraya bir zincir ile olduğu yere ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on zincir çektim. Dördüncü tığ battısına sabitledim. Modelimiz bu şekilde devam ediyor hanımlar. Çok güzel bir model oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle göstereyim. Modelimiz bu şekilde hanımlar.